Merhabalar, Guzelse'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşofman altı kalıbı çıkaracağız. Eşofmanımızı düşük bel, yandan cepli ve paça çapı biraz geniş olarak çalışacağız. Yani bu videoda hem bir eşofman modeli uygulamış olacağız, hem de pantolon kalıbında düşük bel nasıl yapılır, en basit şekliyle cep nasıl çalışılır onu göreceğiz. Arkadaşlar, eşofman kalıbımızı 3 iplik jardonlu kumaşa beli ribanalı şekilde çalıştım. Piyasadaki modellere şöyle bir baktığımda genel olarak paçası dar inişli, bileği lastikli ya da ribanalı örneklerle karşılaşıyorum. Açıkçası bu benim çok hoşuma gitmiyor. Çünkü bu tarz modellerin daha çok böyle ev içinde ya da idman yaparken, spor yaparken kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir gezmeye, dolaşmaya, alışverişe çıktığımda dar paça lastikli modellerle bana böyle bir deplasman havasındaymışım gibi, sanki bir yerlerden top gelecekmiş de karşılamam lazımmış gibi geliyor. Tabii ki bu benim tamamıyla kişisel fikrim, kişisel hissiyatım. Siz öyle düşünmeyebilirsiniz. Fakat bu kalıpta biraz sinsilik yaptım ve kendi zevkime göre çalıştım. O yüzden paça gelişi azıcık geniş ve dökümlü oldu. Her neyse, daha fazla uzatmadan eşofman kalıbımızı hep beraber çıkaralım. Zaten videonun sonunda tekrar bir araya gelip ayrıntılardan bahsedeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Yeniden merhabalar. Kalıbımızı tam olarak çıkardık. Kesime hazır hale getirdik. Hem eşofman modeli hem cep ayrıntısı hem de düşük bel çalışması yaptık. Tüm bunların sonunda yine de üzerinde durmamız gereken meseleler var. Bunların ilki arka paçanın iç bacak ve ağ kısmında oluşan esneme olasılığı. Öncelikli olarak bu olasılığın tüm pantolon kalıpları için geçerli olduğunu söylemek gerekiyor. Burada biz esneme payı fazla olan 3 iplik bir kumaşa eşofman çalıştık. Fakat diğer kumaşlar için de ağ kısmında ve iç bacakta bu esneme olasılığı her zaman vardır. O yüzden burada söyleyeceklerimi sadece bu kalıp ve model için değil, diğer çalıştığınız tüm pantolon, eşofman, şort modelleri için uygularsanız çok iyi olur. Şimdi kalıbımızı çıkardık, bir güzel kesimimizi yaptık. Sırada ne var? Dikiş var diyeceksiniz. Hayır, dikiş yok. Dikişten önce pantolonun arka paçasında oluşabilecek esneme payını yok etme işlemi var. Peki bunu nasıl yapacağız? Arka paçayı iki katıyla beraber güzel bir şekilde ütü masasına sereceğiz. Ve kumaşımıza uygun ısıya sahip ütü ile paçanın iç bacak geçişini ve ağ geçişini bir güzel ütüleyeceğiz. O bölgeyi iyi bir şekilde ütüledikten sonra kalıbımızı paçamızın üzerine birebir yerleştireceğiz. Kalıp tam olarak kumaşa yerleştiğinde iç kısımda ve bel kısmında burada da gördüğünüz gibi bir miktar kumaşın esnediğini siz de fark edeceksiniz. İşte esneyen o küçük kısımları orijinal kalıbımıza uygun olacak şekilde paçamızdan kesip atarak esneme payını yok ediyoruz. Böylece eşofmanımızda oluşabilecek sarkmaları önlemiş oluyoruz. Ben burada kumaş çok esnek olduğu için belde oluşan fazlalığı da tıraşladım. Fakat beldeki payın modele ve kumaşa göre yok edilmediği durumlar da var. Çalışmalarınızı yaparken bunu da dikkate alın. A kısmında oluşan fazlalığı ise her zaman tıraşlayın. Çünkü o kısım vereve geldiği için mutlaka esneme yapacaktır ve sıkıntı çıkaracaktır. Ayrıca eğer modelinizden üretim yapacaksanız kumaştan attığınız payı kalıbınıza da yansıtıp kalıbınızdan direkt atarsanız üretim yaptığınızda hiçbir daha bu işlemi yapmanıza gerek kalmaz. Esneme paylarımızı da yok ettiğimize göre artık rahat rahat eşofmanımızın dikimine geçebiliriz. Bunların haricinde biz bu kalıpta düşük bel çalıştık biliyorsunuz. Önden 7 santim, arkada 3,5 santim gibi bir bel düşüklüğü sağladık. Ama biz ribanadan yaptığımız kemerimizi de 5 santim eninde çalıştık. Yani hesapladığımızda toplamda bel çizgimizden, bel hattımızdan 2 santim aşağıda çalışmış olduk. Bu konuda sıkıntınız var biliyorum. A yüksekliğinizi tam alıyorsunuz. Üzerine kemer çalıştığınız zaman da tahmin ettiğinizden daha yüksek kalıyor bel hattınız. O yüzden bu noktaya da dikkat ederseniz sevinirim. Model olarak da ben diz hattımın tam ölçüsünün 6 santim fazlasını çalıştım.
Siz de bu modelin aynısını çalışacaksanız bu şekilde diz hattınızı hesaplayabilirsiniz. Dar paça çalışacaksanız zaten ölçüleriniz size kalıyor. Kemere geldiğimizde ise kuş gözü yaptıracaksanız hiç dikilmemiş halde kuş gözünüzü çaktırmayı unutmayın. Çünkü dikildikten sonra mümkün olmaz. Bunun dışında düğme deliği şeklinde çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Ben kuş gözü yaptırmak istedim fakat hem malum pandemi durumlarından hem de fırsat bulamadığımdan yaptıramadım. O yüzden kendim yapayım dedim böyle bir kuş gözünü. Ama buradaki yapmaya çalıştığım kuş gözü birazcık böyle bir lemur gözüne benzedi. Bir tuhaf oldu. Hani ben böyle tuhaflıkları seviyorum açıkçası. Hoşuma gidiyor. Hiç benim için problem yok. Ben bunu böyle gayet rahat ve güzel bir şekilde kullanacağım. Ama siz daha muntazam, daha düzgün olsun diyorsanız kemerinizi hiç dikmeden kuş gözlerinizi taktırın ya da düğme deliği şeklinde deliklerinizi açın ki ipinizi rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Dilerim hoşunuza giden bir video olmuştur. Dilerim işinize yarayan bir video olmuştur. Sormak istedikleriniz varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Yine desteklemek adına bizi takip eder, beğenir ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Mutluluğun, sağlığın yakanıza yapıştığı günleriniz olsun. Sevgi ve huzurla kalın. Hep bizimle, güzel seyle kalın. Hoşça kalın.